Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün 9 Eylül. Okullar açıldı. Öğretmen liste verdi. Her şeyi aldım. Bizim okulda kendi dolaplarımız var. Oraya ders şeylerimizi koymak için böyle şey kitaplarımızı. Şimdi hepsini teker teker göstereceğim. İlki bu. Koyuyorum çantama. Sonra şöyle bir dosya şuradan açılıyor. Böyle fermuarı var. Açtım, tamam. Böyle içim. Kapatıp geliyorum ve koyayım. Fen defteri, Türkçe defteri, hayat bilgisi defteri ve matematik defteri. Fen kitabı, hayat bilgisi kitabı, Türkçe, matematik. Arkadaşlar İngilizce müzik de var ama yani bu ay yapmayacağız. Yani belli değil. Böyle kuramili isimlikler. Test çözmek için matematik defteri lazım. Skater defteri. Şöyle bilmiyorum ismini. Defterli bir şey. Şöyle kalem kutum. Kalem kutuma koyacaklarım. Yapıştırıcı. Bu kalem kutuma geçiyorum. Ver. Derste dua edip derslerimiz güzel olsun diye. Açacak. Zımba. Cüzdan. Dolap anahtarım. Kuramile. Bay bay, öptüm.